Hazır mısın? Ha? Değil misin? Korkuyor musun?
Sen bana don demedi. Aa konuştu.
Hayır, don demedim. Şu an dominolardan senin senin izini çıkaracağız, tamam mı?
Hareket etme dedi.
Hareket etme sadece.
Ben çok sıkıldım.
Allah.
Bekle ama hemen çıkaracağız. Bak şu an teyzem bir yandan diziyor, ben bir yandan diziyorum.
Allah gidiyor.
Ama çok dikkatli olmamız gerek.
Evet. Yoksa gider.
Rengarenk domino taşlarımız var biliyor musun? Bak açık mavi, koyu mavi, yeşil, gri, kırmızı, pembe, turuncu. Rengarenk var ama çok korkuyorum. Efe sakın kafanı oynatma.
Bir hareketle hepsi gider. Dikkat et.
Aynen Efe, Efe dikkat et. Aman ha, sakın hareket etme bak.
Saçımın teli orada mı?
Evet, <laughs> dikkat et. Devam ediyoruz şu anda. Ayak izini çıkarıyorum şu anda. Bekle. Anneciğim kafanı kaldırma ne olur, çok korkuyorum bak. Bak teyzen şu an ayak izinin birini çıkarıyor.
Bak.
Ben de buradan çıkacağım. Dur bekle, zaten sana resmini göstereceğim. Sen merak etme.
Zaten demin yaptık ama hepsi gitti.
Heh. Bak şu anda heh, ayağının izini çıkarıyorum.
Yanlışlıkla.
Çok yavaşça mı kalkacağım?
E anneciğim çok yavaş kaldıracağız seni, merak
Allah seni keserim Efe.
Ya kılı kırılırsa hepsi?
etme. Kırılmayacak, merak etme. Hayır annem hayır, ne olur Efe hareket etme lütfen.
Kafam kaşınıyor.
Bekle. Dur bekle, bak ben de şu an yapıyorum. Heh. Çok korkuyorum.
Kafam kaşıdı kaş. Nasıl kaşıyacağım?
Mavi, mavi değil.
Efe hareket etme lütfen.
Turuncu.
Aa kafam çok kaşınıyor.
Bir sürü az kaldı. Yetecek mi sence dominolar?
Kafam çok kaşınıyor.
Deniyoruz.
Tamam tamam bir şey olmaz, bekle. Efe iyi de hareket etme ne olur.
Hareket etme.
Heh. Şu anda.
Abi ne dominoymuş be.
Sen dedin dominodan izimi çıkartın diye.
Yo be.
Yo mu ne yo'su, sen demedin mi izimi çıkartın diye? Dedin.
Cevap yapma Efe.
Evet dedi.
Şimdi bir gıdıklasam seni mahvolacağım, ben yanacağım. Bu kadar emeğim gidecek.
Evet doğru.
<laughs> Sonra ağlayacağım bir daha hadi yapın diye. O yüzden sessizce tıp.
Bekliyorsun. Madem bizi bulaştırdın bu işe bekleyeceksin.
Tamam mı? Son şurada birkaç tane kaldı. Bir, iki,
Ben kalkamam buradan.
Çok heyecan dorukta.
Kafam kaşınıyor.
üç.
Ay, bekle.
Dur bakayım bir yukarıdan. Oo, inanamazsın Efe, bu kadar muhteşem görünemezdi.
Efe çok iyi oldu biliyor musun?
Çok iyi oldu.
Ama çok iyi, çok dikkatli kaldıracağız seni, tamam mı?
Yetecek mi sence taşlar?
Bilmiyorum, bakıyorum.
Dur birkaç tane alayım şuradan. Heh, şu başının orayı yapacağım Efe ben şimdi. Hazır mısın?
Aa!
Evet.
Hazır mısın?
Allah Allah.
Ay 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 ay.
Ay ya neyse neyse şurası gidiyordu vallahi.
Dikkat et.
Ama ben de bir bak.
Komple giderse ben de giderim kalpten.
Anne bir kafamı kaşısan olur mu?
Hayır hayır hayır.
Efe ne olursundur bak vallahi anlık bir şey yani.
Şu an kafanın oradayım tam.
Totişim de kaşınıyor.
Allah!
Ne?
Çok işime kaşınıyormuş.
<laughs> Yetecek mi sence?
Derya şu an gerçekten tek derdim devirmemek.
Ben...
Efe parmak uçlarını sakın hareket ettirme.
Abla sen de bana bakmalısın şu anda.
Bakamıyorum.
Bakayım, bak bak. <laughs> Poz ver, çık çık.
Ne poz verdiriyorsun ya?
Sakın hareket etme, dur.
Sakın hareket etme.
Tamam, şu taraftan devam edeceğim.
Kolum çok üşüyor.
Annem dur, geldim. Yapma anneciğim, ne olur dur. Heh.
Aa!
Bekle. Şu anda devam ediyoruz.
Neden te te teyze bu şeklini çıkarmadınız da benim, benim şeklimi çıkarıyorsunuz?
Aman eksik kalsın, ben istemem.
E sen dedin.
Stres oluyorum.
Emir'inkini mi seninkini mi dedin? Emir'inkini hiç çıkartamazmışız.
Emir'inkini çıkaramazdık ki. Emir durmazdı.
Baksana. Emir hiç durmazmış.
Keşke bir ikini çıkarsaydık, ben izlerdim mısır patlatırım bir tane.
Mısır mı patlatırdın?
Aha, tabii tabii. Sen daha mısırını tencereye koymadan Emir devirirdi hepsini.
Heh. Son. Oo Efe neredeyse bitmek üzere. İnan bana.
Efe çok az kaldı ve seni çok dikkatli kaldıracağız, tamam.
Düşün. Düşünsene şimdi bozuluyormuş anne gülerim.
Hayır ya, bozulmasın.
Efe niye öyle diyorsun?
Çok üzülürüz. Heh, nasıl?
Hı. Az kaldı ve olmak üzere.
Efe, nasıl hissediyorsun kendini?
Heyecan dorukta.
Çok kötü.
Emin misin? Ha?
Ellerimi kaldırmaya başlayayım mı?
Efe dur, ben seni kaldıracağım.
Ne? Sen beni görebiliyor musun?
Ben mi?
Hı.
Heh.
Görüyorum şu an, bakıyorum.
<laughs> Tamam.
Heh.
Abla kaldırabilecek miyiz, emin misin?
Tamam. Efe bak şimdi.
Abla bu anı ölümsüzleştirelim.
Ben poz vereyim.
Poz ver bana.
Yine poz verirken devirmeyeyim de sen bu tarafa geç.
Efe, hayır Efe.
Sen, sen bu tarafa geç Derya. Efe dur bekle. Heh.
Tamam. Hı. Efe sen de ölümsüzleştiririm. Çık çık. Çık çık. Tamam, şimdi Efe'yi kaldıracağız. Nasıl kaldır?
Niye gerçekten çekmiyorsun? Çık çık diyorsun ya.
Çık çık çektim işte sizi.
<laughs> Tamam Efe dur.
Yeter.
Efe dur. Sen ayaklarını hareket etme. Hareket etme dur.
Efe, Efe hareket etme.
Dur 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 dur. Şöyle ya.
Efe dur. Heh.
Tamam. Şöyle vur. Sakın hareket etme. Kalk. Kalk. Efe dur. Aman Efe. Aman Efe.
Efe, heh.
Aman Efe gözünü seveyim ha.
Efe nasıl?
Oh. <laughs>
Oo!
Ha? Süper.
Devirebilir miyim?
Sen mi devirmek istiyorsun? Devirsin mi Tubi?
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Devirsin hadi.
Dur bir dakika Efe. Efe dur, çok heyecanlıyım şu an. Dur bir dakika, devirme. Nereden başlayacağım? Efe bir dakika dur bir dur bir bakayım.
Uzaktan al Derya. Uzaktan çek bence. Dur.
Efe bu şimdi senin izin mi?
Komple gel. Çek.
Aha.
Ha?
Aha.
Hazır mısın bunu devirmeye?
Hayır.
Üç.
Bir dakika.
Tamam. Ne yapıyorsun?
<laughs> Yüz yapıyor kendine.
Efe yüz. <laughs>
<laughs> Ama şu araya koyayım bak, şu şunu devirmez. Çarpmayabilir. Heh.
Efe peki gözlerinse diğeri ne?
O da ağzı galiba. Heh. Bu da ağzı. Ha, koy onu.
Birleştirin bari.
Bak koy onu. Hadi bak.
Heh, burun yap.
Bunu bırak. Bu da dilin. Bu da senin burnun. Al.
Hı.
İşte Efe.
<laughs>
Efe, Derya dikkat et. Sen şunu uzaktan şey yap böyle. Tam tam devirişini çek bence.
<laughs>
Efe hadi geç.
Tamam peki o zaman.
Efe nereden başlayacaksın? Kafandan mı?
Aha.
Hadi başla. Bir, iki, üç. <laughs>
Bu neydi be?
Hadi Efe. Efe hadi.
Efe yavaş. Bu ne ya?
Niye olmuyor? Hop. Hadi bir daha. Hadi. Hop. Hop. Tın.
Bu ne be?
Oh. Ya çok aralıklı yap.
<laughs>